Evet sevgili dostlar, 26 Ocak Pazar günü bülteniyle karşınızdayım. Az önce yaklaşık 1-1,5 saat önce 25 Ocak tercihlerimizle karşınızda olduk. 26 Ocak bülteni de bugün değerlendireceğiz. Kameramız biraz uzak mı kalmış? Şunu alalım. Öyle geldi. Evet. Hatta oran analiz bilgisayar tahminlerimizi de ekranlara verelim. Bunlar arkadaşlar tekrar edeyim. Her programda da bunları vereceğim. Oran analiz videolarımız var. Zaten bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Oran analiz videolarımızı. Oran analiz yardımcı programlar kullanıyoruz. Oran analizleriyle bilgisayarın, yani yarı yapay zeka diyelim, çıkarmış olduğu tercihler şu an listede gördüğünüz günün karşılaşmalarını sizlere aktaracağım, seçmiş olduğum mücadeleleri. Dileyen tabii bilgisayar tahminlerini de değerlendirebilir. Bunları her gün buradan yayınlayacağız. Her gün yayınlayacağız. Tios gelmiş, hoş geldin. Tios, iyi yayınlar, teşekkür ederim. Tuğrul Bey katıl üyeliği almış. Hoş geldiniz Tuğrul Bey. Katıl ailemize. Evet, dilerseniz yavaş yavaş maçlarımızla başlayalım. Yavaş yavaş da millet geliyor. Bu yüzden biraz ağırdan almak istiyorum. Hatta oran analiz bilgisayar tercihlerini biraz şöyle ufaktan üzerinden de geçebiliriz. Mesela Lecce Inter maçını almış. Bilgisayar deplasman 2,5 gol üstü demiş. Milan Parma ev 2,5 gol üstü demiş. Bunlar bilgisayar, yarı yapay zeka, bilgisayar verilen veriler ışığında tercihlerini, tahminlerini çıkarıyor. Tabii bülten dar. Ben daha çok analiz çıkaracağını da düşünüyorum bilgisayarın. Günün oransal bakımından analizlerini bizlere doküman halinde çıkarıyor. Ben burada yayınlıyorum arkadaşlar. İyi yayınlar. Hoş geldin Oğuzhan, Oluşan, teşekkür ederiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Barcelona Valencia maçında ev 2,5 gol üstü.
Belki Barcelona'nın son performansı da etkili olabilir. Kullandığımız yardımcı programlar vardı arkadaşlar. Oran analiz videolarımızı izleyenler zaten 100 kere söylemişizdir. Bunu bilir. Bir tane değil, toplam 3 tane program var. Yardımcı program. Yani bunlar takımların istatistiklerini, son performanslarını, birçok şeyi, yani bunun öyle büyük bir algoritması var ki birçok şeyi done alarak ortaya bir şey çıkarıyor. Tabii bunu oran analizini de ekliyoruz. Excel vari bir şey aslında. Yapay zeka ve Excel birleşimi bir şey diyebiliriz. 3 farklı süzgeçten geçiyor. İlginçtir, Karabağ maçını da almış. Bu arada bu program arkadaşlar lig gözetmeksizin, yani illa major ligler değil, lig gözetmeksizin İrlanda'dan da tercihler sunabiliyor. Yunanistan'dan, ne bileyim Arap ülkelerinden de. Burada Karabağ almış. Ev ilk yarı gol atar diye. Fulham Manchester United deplasman ilk yarı 0.5 gol üstü demiş bilgisayar. Tottenham Leicester City 2.5 gol üstü. Aston Villa West Ham ev 1.5 gol üstü. Rize Adana Demir ev ilk yarı 0.5 gol üstü. Birçok analizi de barındırıyor kullandığımız programların algoritması. Ekranlarda bu kalsın. Ben yavaş yavaş tercihlerimize geçeceğim. Arkadaşlar, dilerseniz ilk maçımızda hatta ekranlara gelsin. İlk karşılaşmam pazar gününden Fulham Manchester United. Manchester United Rangers karşısında çok pozisyon verdi ama 88. dakikada bulduğu golle de 2-1 öne geçmeyi bildi. Ya çok pozisyon veriyor. Avrupa'da da, ligde de bence Fulham'a karşı da çok pozisyon verecektir. Fulham gol bulur diyorum hatta Manchester United'a karşı. Şöyle kağıt üstünde baktığımızda sanki Fulham'ın kazanacağı bir maçmış gibi gözükse de burada benim farklı bir fikrim var. Burada Manchester United'ın ilk yarıdan gol bulup, ki ben de şeye katılıyorum bilgisayarın analizine. O da keza öyle demiş. Deplasman ilk yarı gol bulur. Hatta ilk yarı 1-1 olabilir. Ha 90 dakika yanımıza alalım. Karşılıklı gol var. Oranı da güzel. Fena değil. 1.55 oranı var. Fulham'ın gol bulacağını düşünüyorum. Fulham'ın evinde gol bulmadığı maç yok. Yani Fulham'ın evinde gol atmadığı maç yok. Genelde ligin kalburüstü takımlarına karşı yenişemediği maçlarda bile gollü bir beraberlik aldı. Genelde 1-1 falan sonuçlandı. Hani bu maçta 1-1'e kalabilir. 2-3 gol bandında da kalabilir. Hani belki taraflardan biri yenerse 2-1. Tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. İki takımın da gol bulmasını bekliyorum.
1.55'te oranı var değerli dostlar. Dileyen değerlendirebilir. Lecce Inter'le devam ediyoruz. Serie A'da Inter dolu dizgin yoluna devam ediyor. Deplasmanda çıktığı 9 maçta hiç yenilmedi Inter. Zaten her hafta Inter'i anlatıyoruz. Evinde, deplasmanda aldık. Sadece bizi <coughs> Avrupa'da üzdü Şampiyonlar Ligi'nde. Dileyen deplasman 1.5 gol üstü dedim. Hatta bir gol de vardan döndü. İsteyen oyuncu bahsi 1.88'de oranı vardı. Lautaro Martinez gol bulur. O bahsimiz geldi. Hatta deplasmanda 25 gol buldu Inter. Çıktığı 9 maçta 25 gol buldu. Bu da maç başına 2.8 gol ortalaması yapıyor. Neredeyse 3 diyebiliriz yani. Barella, Darmian, Lautaro Martinez, Thuram, Hakan Çalhanoğlu ileri hücum attı. Makine gibi çalışıyor. Hani burada Lecce'nin işi zor. En az 2 gol bulur Inter. Buna da 1.35 gibi bir oran verilmiş. Oran biraz düşük olsa da dileyenler tamamlama maçı olarak da kuponlarında yer verebilir. Milan Parma ile devam ediyoruz. Parma'nın birçok maçına değindim. Hatta bir maçta KG var aldık. Bir maçta kaybeder dedik. Parma kötü gidiyor. Kötü gidiyor. Milan deplasmanında işi zor. Normal şartlarda Milan'ın maçları böyle çok gollü falan geçmiyor ama hani Milan'ın ben ilk yarıdan, hatta bu maçın ilk yarıdan gollerin gelebileceğini düşünüyorum. Hatta iddaa risk yönetimi de bizimle aynı fikirde. Burada Milan'a ilk yarı ev 0.5 gol üstü açmamış. Ev 1.5 gol üstü açmış. Bu da bizimle aynı fikirde olduğunu düşünüyor. Ama Parma'nın performansı hiç iç açıcı değil. İlk yarı çok tempolu bir maç izleriz. Milan 1'i bulur, 2'yi de bulabilir. Hani burada ne alınır? Ana tercihim 2.5 gol üstü olacaktır. Gollü bir karşılaşma olur. Parma erken bir gol yer. Hatta erken 1-2 gol yiyebilir. 2.5 gol üstü ana tercihim olacak. Burada dileyen ilk yarı 1.5 gol üstünde yazabilir kuponlarına. İlk yarı 1.5 gol üstü oranı 1.90, 2.5 gol üstü oranı 1.34 değerli dostlar. Oran analiz bilgisayar tahminlerinden biraz bahsedeceğim. Yeni bir konsept arkadaşlar. Artık burada oran analiz bilgisayar tahminlerimizi, hatta skor tahmini programımız da var ama güncelliyoruz şu an. Tam istediğimiz gibi sonuçlar vermiyor. Güncelliyoruz. Eğer oradan da olumlu verimler alırsak burada onu da paylaşırım arkadaşlar sizlere. Rize Adana Demir maçında da ilk yarı 0, ev 0.5 gol üstü demiş. Valla bence mantıklı tercihler. Bakın bu 3 programın süzgecinden geçiyor şu ekranda görmüş olduğunuz. Ha şimdi bülten dar. Geniş bültenlerde bizlere neler çıkarıyor neler.
Bültender yine de bize 8 karşılaşma çıkarmış. Tabii tercihlerimiz ayrı. Ben bugün 3 maça güveniyorum pazar günü. Üçünü de sizlere anlattım. Dileyen oran analiz bilgisayar tercihlerinden de faydalanabilir arkadaşlar. Dediğim gibi diğeri bir güncellemede skor tercihlerimiz de var. Onunla o da tam istediğimiz verimi alırsak buradan onu da paylaşırım her gün. Bir yayının daha sonuna geldik. Arkadaşlar başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.